2024 Aralık ayına kadar emekli mi olayım? 2025'te mi emekli olayım? Bu açıklanan enflasyonla beraber de 2025 yılında emekli olacak olanların, emeklilik için müracaatta bulunanların çok zararının olma ihtimali var. Yani TÜİK verilerine göre belirlendiği için biz henüz TÜİK verilerinin ne oranda açıklanacağını bilmiyoruz. Ancak hükümetin öngördüğü oranlarda %38, %40 gibi bir açıklama yaparlarsa şayet, geçen programda söylemiştim, 2024'te emekli olmak çok avantajlı olacak. Yani primini tamamlamış, gününü tamamlamış, emeklilik için bekliyor. Beklerken benim aylığım da yüksek, bir miktar bekleyeyim de emekli aylığım da daha iyi olsun. 2025'te emekli olayım. Kıdem tazminatı tavana artacak, daha iyi kıdem tazminatı alırım diyenler çok zarar edecekler. %30, %35 gibi zararı olabilir. Şimdi bunun nedeni de açıklarken şunu da üstüne basarak söylüyorum. Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman Şebnem Hanım, bizi hemen şöyle arayanlar var. Özgür Bey diyorlar, ben emekliyim, yani benim emekli aylığım 2025'te düşecek mi? Bakın emeklilerle ilgili değil. Emeklilerin zaten parası değer kaybediyor. O ayrı bir konu ama bizim bu anlattığımız konu emekli olanlarla ilgili değil. Emekli olacaklarla ilgili anlatıyoruz. 2024'te emekli olanlar avantajlı olacak. 2025'te emekli olanlar avantajlı olmayacak. Dezavantajlı olacak.
Evet. Bu çünkü geçen yayında da, geçen programda da çok detaylı bir şekilde açıklamıştınız. Buna rağmen hala mesela Google'da en çok aranan biliyorsunuz ki kelimeler arasında işte 2024'te mi dilekçemi vermeliyim, 2025'te mi? Ben bugün kontrol ederken işte bu en çok arananları önüme bu çıktı. O yüzden de manşetimizi böyle belirleyelim dedik. Anlatmıştınız 2024'te mi 2025'te mi emekli olmak için diye tekrar anlatmış oldunuz ama bu da kişiden kişiye göre değişir mi yine de?
Değişir, değişir.
Değişir değil mi?
Yani şöyle bir şey, bir kişinin emeklilik için artık zamanını tamamlamış.
Ne?
Emekliliğini bekliyor. Kaç lira emekli aylığı alacak? Hangi tarihte emeklilik için müracaatta bulunmalı? Ya da eksiği varsa, belki eksiği var. Eksiğinden dolayı çalışıyor ama çalışmadan bir miktar borçlanmayı yaparak Aralık ayına kadar da bunu yetiştirip müracaatta bulunması gerekebilir. Şimdi şöyle bir durum olabilir Şebnem Hanım. Bakın bu çok önemli şu anda söyleyeceğim. Prim gün sayısı eksik ama borçlanmayla tamamlayabilir. O kişiler şöyle zannediyor. İşte Aralık ayı geldiği zaman giderim borçlanmak için müracaatta bulunurum, borçlanma çıkar. Ben de Aralık ayında yine emekli olurum ve 2024'te emekli olduğum için avantajlı olabilirim diye düşünenler var. Ama siz borçlanmak için müracaatta bulunduğunuzda sizin borçlanmanızın tutarı size öncelikle tebliğ edilmeli. O borcun yurt dışı borçlanması mı, doğum borçlanması mı, askerlik borçlanması, halk eğitimi, usta öğretici, hangi borçlanma yapacaksanız kuruma diyelim ki müracaatta bulundunuz ama Sosyal Güvenlik Kurumu dedi ki yoğunluktan dolayı borçlanmanızı çıkarmadı, Ocak'ta çıkardı. Hapı yutarsınız.
Demek ki şimdiden plan yapmanız lazım. Çok geç kalmamanız lazım. Priminiz tamdır. Emeklilik için ben Aralık ayında mı müracaatta bulunayım, Ocak'ta mı? Tamam, Aralık ayı benim için avantajlıdır. Kıdem tazminatından şu kadar zarar ederim ama önemli değil deyip Aralık ayını bekleyebilirsiniz. Ama bakın, prim günü az olup borçlanma yapacaklar. Özellikle Aralık ayını bekleyip müracaatta bulunup borçlanmanın tutarı çıkmaz ise, Ocak ayına sarkarsa çok zarar edecekler.
Çok önemli, gerçekten de çok önemli. Dikkatli olun arkadaşlar. Ben numaraları verdim ekrana. Bu numaralar nedir diye soranlar da var yine. Bu numaralar öncelikle söyleyeyim de soru cevap hatları değil. Buradan işte mesaj atıp ya da işte bir soru sorabilir miyim şeklinde değil de bu numaralar Özgür Bey'in ofisinin profesyonel danışmanlık hatları arkadaşlar. Özgür Bey profesyonel olarak biliyorsunuz danışmanlık hizmeti veriyor. O numaraları o yüzden ekrana verdim. Özgür Bey'in anlattıkları doğrultusunda eğer problem yaşıyorsanız kendi durumunuzla ilgili Özgür Bey'den danışmanlık hizmeti alabilirsiniz diye bu numaraları not alın lütfen. Önemlidir çünkü. Fırsatlar varsa önünüzde ya da işte hata yapacağınız noktalar varsa o noktaları kaçırmamanız açısından Özgür Bey'in bu hizmeti önemli. Şimdi biraz böyle sorularınıza ve mesajlarınıza da yer vereceğim arkadaşlar. Mesaj ve yorumlarınızı aktarınız bize lütfen. Gökhan Bey yazmış Özgür Bey. Süper chat göndererek göndermiş sorusunu Özgür Erdursun YouTube kanalına çok teşekkür ediyoruz. 20.09.2014 sigorta girişim var diyor. 2015'te böbrek yetmezliği başladı, çalışmadım. Askere de gidemedim. 700 günüm var. Sanırım borçlanma hakkım kalmıyor diyor.
Maalesef, öncelikle çok geçmiş olsun. Sizin borçlanma hakkınız maalesef askerlik yapmadıysanız yok. Prim gün sayınızı, sigortalılık sürenizi engel derecenize göre tamamlayacaksınız. Yaş şartı olmadan sigortalılık sürenizi ve prim gün sayınızı malulen emekliliği hak ediyorsanız, çalışma gücünüzün %60'ını kaybetmiş durumda iseniz 10 yıllık sigortalılık süresi, yani 2014'te sigorta girişiniz varsa 2024'te 10 yıl zaten tamamlanmış oluyor. 1800 prim gününe de günlerinizi tamamlarsanız malulen emekli olabilirsiniz. Ama bunun için de çalışma gücünüzün %60'ını kaybetmiş olmanız durumunda sizi malulen emekli ederler.
Evet. Çok geçmiş olsun Gökhan Bey. 2 aydır benim askerlik borçlanmamı sonuçlandırmadılar diyor. Geçtiğimiz günlerde de aynen bir arkadaşımız 8 ay önce başvuru yapmış emeklilik için.
Bakın,
8 ay sonra cevap geliyor. 19 günün eksik emekli olamazsınız diye. Yani 8 ay geçmiş.
şimdi bakın bu programda o kadar ince, detaylı bilgiler veriyorum ki onlardan bir tanesi şu.
Evet.
Siz diyelim ki askerlik, yurt dışı borçlanması, doğum borçlanması, Ya bir sorununuz var SGK ile, bir talebiniz var, müracaatta bulundunuz.
Hı hı.
6 ay içinde size cevap gelmediyse 6 ay içinde gidip dava açmanız lazım. Dava açmazsanız ve size sonuç da gelmezse hiçbir hakkınızda kalmıyor.
6 ay içinde ya o 8 ay kaybetmiş oluyor yani yine askerlik borçlanması. Ay yazık ya.
6 ay içinde gidip dava açmanız gerekiyor. Bakın şimdi siz Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaatta bulunmuşsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu size cevap vermemiş. Bakın devletin kurumuna evrağınızı vermişsiniz, cevap alamamışsınız. Ama 6 ayda geç sonra dava açtığınızda diyorlar ki sen niye öyleyse gidip 6 ay içinde dava açmadın ki?
Sizin suçunuz.
Senin dava açma hakkın yok.
Ay yazık ya.
Ya ben zaten devletin kurumuna müracaatta bulunmuşum. Devletin kurumundan cevap bekliyorum. Ama devletin kurumu bana cevabı vermiyor. Bakın 6 ay orada müracaattan sonra 6 ay içinde dava açılmadıysa çok büyük sorunlar yaşanıyor. Ya böyle bir uygulama yargıda olamaz. Yargı böyle. Yargıtay'ın bir kararı var bununla ilgili. Yani saçma sapan kararlar açıkçası.
Yazık, yazık. İnsanların zamanları paralarını harcıyorlar.
Daha çok böyle devletin memurunu rahatlatacak bir durum. Yani ister iş yap, ister yapma diyor. Yapmazsan da diyor kendi bilir. 6 ay içinde gidip dava açmadıysa zaten dava açma hakkı da yok.
Bitti. Hakkını kaybettin yani. Yazık.
Öyleyse önemli olan memurun süresi içinde yapmazsa o işi sorumlu olması gereken sorumluluğu ortadan kaldırıp tamamen böyle sorumsuz devletin kurumlarını sorumsuz hale getirecekler.
Evet.
Keyfine göre ister yapar ister yapmaz gibi.
Öyle zaten. Öyle zaten. Şu an görünen o yani.
Daha da öyle olacak. Daha da öyle olacak bakın bu yargı kararlarıyla.
İnsanların zamanlarını ve paralarını harcıyorlar sistemsizlikten.